Herkese merhaba. Bugüne 2 adet yufkadan tam 4 kişilik gözleme tarifim var arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. 1 adet yufkamızı ilk olarak sostan üzerine bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Daha sonra yufkamızı karşılıklı olarak katlıyoruz. Tekrar üzerine hazırladığımız sostan sürüyoruz. Peynir koyuyoruz. Tam orta yerine gelecek şekilde. Yeşil soğan doğramıştım. Biraz da yeşil soğandan şöyle serpiştiriyorum. Ve gözlemeyi karşılıklı olarak şöyle kapatıyoruz. Tabii ki tekrar üzerine azar azar sostan sürüyoruz. Gözlememizin bir tanesini hazırladık. Diğerini de aynı şekilde hazırlıyoruz. Tavamızı yağlıyoruz ve ocağa pişmek üzere gözlemeyi götürüyoruz. Alt üst kızarana kadar çıtır çıtır kızartıyoruz. Afiyet olsun.